Gıda işleme üç aşamada gerçekleşir. Birincil ve ikincil aşama besinlerin doğal hallerinden yenilebilir hale getirmelerini içeren hazırlık, hazırlık ve saklama aşamalarıdır. Üçüncül aşama ise ultra işleme aşamasıdır. Bu aşamada besinleri kimyasal işlem uygulayarak ve katkı ve koruyucu maddeler uygulayarak hazırlama ve saklama koşul, saklama sürelerini uzatma aşamasıdır. Ultra işlenmiş gıdalar çok fazla yağ, şeker, tuz içeriklerinden ve kimyasal içeriklerinden dolayı sağlıksız besinler olarak adlandırılır. Minimal işlenmiş gıdaların ultra işlenmiş gıdalara göre daha olumlu besin içerikleri içerdikleri görülmüştür.